Son yıllarda internet kullanımının artması, kişisel ve kurumsal hizmetlerin internet ortamına taşınmış olması siber saldırganların dikkatini çekmiştir. Saldırganlar tarafından haksız kazanç sağlama, itibar kaybı oluşturma ve veri hırsızlığı gibi suç unsuru taşıyan eylemlerde kullanılmak üzere geliştirilen zararlı yazılım türleri farklı saldırı senaryolarında kullanılarak telafisi mümkün olmayan zararlar verebilmektedir. Zararlı yazılım saldırılarının en sık karşılaşılan türü, dosyaları şifreleyen, çözümü ve sistemin eski haline getirilebilmesi için fidye isteyen yazılım olarak bilinen fidyeci zararlı, ransomware yazılımlardır. Türkçe adıyla fidye yazılımı olarak bilinen ransomware bulaştığı sistemdeki dosyaları şifreleyerek kurbandan belirli bir ücret karşılığında dosyaların çözümlenmesi için gereken şifreyi ileteceğini belirtir. Ransomware bilgisayarınıza bulaştıktan sonra siber suçlular tarafından genellikle kripto para birimi cinsinden bir fidye ödemeniz istenir. Karşılığında da verilerinize kavuşmanız vaat edilir. Tüm dosyaların şifresinin çözülmesini sağlasanız bile suçluların verilerinizin kopyalarını saklayıp saklamadığından emin olmanız zordur. Yani bilgileriniz daha sonra dolandırıcılık veya kimlik avı girişimlerinde kullanılabilir. Zararlı yazılım saldırısına maruz kalmamak için nelere dikkat etmeliyiz? Şüpheli e-posta, SMS veya link gibi içeriği bilinmeyen iletilere karşı duyarlı olunmalı. Zararsız gibi görünen şaşırtıcı ve korkutucu iletilerin ekleri açılmamalı. Cihazlarda normalin dışında bir aksaklık fark edilmesi durumunda acil olarak bilgi işlem birimiyle temasa geçilmeli. Şifreler hiç kimse ile paylaşılmamalı ve ortak hesap kullanımından kaçınılmalı. Kötü amaçlı yazılımlar programlarda bulunan açıkları kullanarak bulaşabileceği için kullanılan uygulamalar antivirüs programı ve güvenlik duvarı yazılımı güncel ve aktif halde tutulmalıdır. Zararlı yazılım saldırısına maruz kalındı ise neler yapılmalı?
Veri kaybını en aza
indirgemek adına teknik altyapısı olmaya, kişilerce müdahale yapılmamasına dikkat edilmeli ve mutlaka uzman bir ekip çağrılmalı. Zararlı yazılımın aynı ağda bulunan diğer cihazlara bulaşmasını ve saldırganın girmiş olduğu cihaza tekrar erişmesini engelleme amacıyla cihazın ağ bağlantısı kesilmeli. Virüs bulaşmış cihaz kesinlikle kapatılmamalı, uçucu verilerin korunması sağlanmalı.
Emniyet
birimlerinden destek istenmelidir.
Fidyeci yazılım saldırıları ile ilgili yukarıda belirtilen
zararlı hususlar göz önünde bulundurularak kişi ve kurumların maddi zararlarının, itibar kayıplarının ve veri gizliliği ihlallerinin önüne geçilmesi hedeflenmektedir. Bu nedenle internet üzerinden gelen bilmediğiniz hiçbir e-postaya ve linke tıklamayınız.